Merhaba sevgili dostlar. Bir kez daha bir araya geldik. Şükür kavuşturana. Çünkü öyle günler yaşıyoruz ki bir dakika sonra başımıza ne geleceğini bilemiyoruz. Bugün 1 Temmuz, yani yılın 2020'nin birinci yarısını bitirip ikinci yarısına başladığımız gün. Valla maçın ilk yarısı 3-0 mağlup durumdayız. Hezimete gitmesin maç. İkinci yarıda toparlayalım inşallah kendimizi. En azından beraberliği sağlayalım. Bunun için de hem kendimizi hem birbirimizi gözetmemiz gerekiyor. Hem kendi sağlığımızı düşüneceğiz hem çevremizdekilerin sağlığını. Sorumlu hareket edeceğiz. Efendim, sorumlu hareket edeceğiz derken bu internet sorumsuzlukları, internette klavye delikanlılarının böyle her sabah birilerini gömmek, aşağılamak, hakaret etmek, küfretmek için klavye başına geçmelerinden son derece rahatsızım. Artık bu işe bir çeki düzen verilmesi zamanı geldi de geçiyor. Bu iş kurallara bağlansın. Herkes her kafasından geçeni oraya aktarmasın, her görüntüyü, her fikri oraya yazamasın istiyorum. Neden mi böyle düşünüyorum? Esra Berat Albayrak çiftinin bir bebekleri dünyaya geldi. Ya dünyaya gelen her bebek bir zenginlik, bir güzellik, bir huzur vesilesi değil mi? Hangimiz bir bebek fotoğrafı gördüğümüzde gülümsemiyoruz ki? Dünyanın güzelliği bunlar. Ama gelin görün ki o bebeğin annesine, ailesine daha doğduğu gün sosyal medyada hakaretler yağdırdılar. Neler neler yazdılar. Yani içlerinde hani böyle insanın kanına dokunan, tüylerini diken diken ifade eden ifadeler vardı. Biri yazmış, rezil adam. Demiş ki hani bu kadın bu adamı evden kovmuştu, bu çocuk kimden? Ya rezilsiniz, aşağılıksınız. Aramızda nefes almaya bile hakkınız yok. Sizinle şu atmosferi paylaşmaktan, sizin nefesinizi koy verdiğiniz bu havayı içime çekmekten acı duyuyorum. Utanıyorum. Beni insanlığımdan utandırıyorsunuz. Ne hakkınız var buna ya? Bunlar ne rezil düşünceler.
Ya insanların en güzel günlerini onlara zehir etmeye ne hakkınız var? Hangi siyasi düşünceden olursanız olun. Sağcı olun, solcu olun, muhafazakar olun, efendim isterseniz bölücü olun. Yani siyaset değil ama insana saygınız olsun. Saygı duyun. Analık hakkına, babalık hakkına saygınız olsun biraz. Ne demek ya? Evet, hakkında takibat başladı. Yakalanmış, soruşturuluyormuş vesaire o rezil insan. Ama bunlar böyle tek tek ayıklanarak olmaz. Bu işin artık yasalara bağlanma zamanı geldi de geçiyor. Efendim, sadece tabii hükümet kanadındakiler, ülkeyi yönetenler, siyasetçiler muhatap olmuyor bu kötü muameleye. Sanat dünyasından ünlüler de zaman zaman takipçilerinden çok çekiyorlar. Oyuncu Tolgahan Sayışman'ın dünya güzeli eşi Almeda Abazi aynı durumu yaşadı geçen hafta. Bir takipçisi ne yazmış biliyor musunuz? Onların aile fotoğraflarının altına. İnşallah ailece kaza geçirirsiniz de bir an önce ölürsünüz. Dileğe bakar mısınız ya? Kan davalı sanki. Alt tarafı bir takipçi. Ne bileyim, kıskanmış belki mutluluklarını. Belki Tolgahan Sayışman'la ilgili hayaller kuruyordu da Almeda ile evlenince o hayalleri suya düştü. Ya ne olursa olsun bunun mazereti olur mu? Bir insanın ölmesini istemenin mazereti olur mu? Peki Almeda ne yaptı buna karşılık? İnsanlık dersi verdi. Takipçinin o mesajının altına ne yazdı biliyor musunuz? Senin için çok üzüldüm. Bu akşam senin için dua edeceğim. Bakın güzelliğe bakar mısınız? İşte yani aslında buluşmamız gereken insanlık paydası bu. Bizim için böyle kin, nefret, sebepsiz kin, nefret güdenler için yapabileceğimiz şey dua etmek. Bir an önce doğru yolu bulmaları için Allah'a yalvarmak. Evet, ıslah olamıyoruz, edilemiyoruz. İkranur, minicik, 7 yaşında dünyalar güzeli kızımız.
Irmakta cesedi bulundu. Muhtemelen saldırdılar. Belki tecavüz ettiler. Öldürüp attılar dereye dünya güzeli melek kızı. Ya nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Biri yeni doğmuş bebeğin annesine ağzına geleni söyler. Biri bir ünlünün ailesine hemen trafik kazası geçirin de ölün diye beddua eder. Biri yakaladığı bebeciği öldürür, dereye atar. Gidişat kötü. Virüs geldi bizi buldu ama boşuna değil sanki gibi geliyor bana. Acaba insanlığın böyle bir derse ihtiyacı mı vardı? Allah insanların kendi içlerine dönüp biraz kendilerini yargılamalarını mı istedi acaba? Durun bakalım biz nereye gidiyoruz diye. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Bir kadıncağız vardı. Son iki günün ana haberlerinde. <laughs> Şanssız, biraz da unutkan. Efendim paralarını, işte 15 bin lirasını pakete sarmış. Nasıl olsa yazın kullanılmayacak diye sobanın içine koymuş, gizlemiş. Yaşlı annesi üşümüş bir akşam. Kızım demiş şu sobayı yakıver, titriyorum. Çorum'da galiba. Yakmış kadın da unutup paralar yanmış. Bütün birikimi, dişinden tırnağından arttırdığı paralar. Yana yakıla paraların ardından ağlıyordu kadıncağız haberlerde. Diyordu ki Merkez Bankası'na başvuracağım, kalıntıları, kömür olmuş paralar. Kalıntıları göstereceğim, belki yenilerler. Hani şu demin bir takipçinin yeni doğmuş bebeğine, biricik karısına hakaretler yağdırdığı Berat Albayrak var ya, Hazine Bakanımız. O kadının acısına merhem oldu. Kadını buldurdu. Parasını verdi. Belki başka şeyler de yaptı, bilmiyoruz. Belki başka hayırlar da işledi. Yüreği el vermedi. İyiler kötüler bir arada yaşıyoruz yani, diyeceğim o ki dünya iyilerin yüzü suyu hürmetine dönüyor hala. Virüse rağmen. Hakarete uğrayan bakan 15 bin lirasını sobada yakıveren kadının imdadına koşmuş. Dünya.
İbrahim Tatlıses'ten bahsetmiştik geçen gün. Efendim 43 yaş küçük sevgilisiyle evlenmeye hazırlanıyordu. Aşk adamı İbrahim Tatlıses, onun ilk kadınlarından Perihan Savaş'a sordular. Ne diyorsunuz, gene gönlünü birine kaptırdı. Kadınsız kalamadığını söyledi. Perihan Savaş tek cümle etti ama yerli yerine oturdu galiba o cümle. Allah akıl fikir versin dedi. Evet, 68 yaşında 25 yaşındaki kızla beraber olmaya niyetlenen İbrahim Tatlıses'in gönlü biraz durulur mu bilmiyorum. Ama sempati besleyenler kadar bu olaya antipatiyle bakanlar da olduğu bir gerçek. Geçenlerde uzun uzun bunun üzerine konuşmuştum. Perihan Savaş da Allah akıl fikir versin diyerek son noktayı koyuverdi olaya. Akıl fikir demişken haberlerde izlediniz mi bilmiyorum görüntüleri. Esenler Otogarı yeni adıyla 15 Temmuz Şehitler Otogarı'nda dün akşam askere uğurlamalar vardı. Yasaklansın demiştik, yasaklandı valilik tarafından ama uyan yok ki. Gene yollarda drift yapıyorlar, bellerine kadar camlardan sarkıyorlar. Trafiği kesip halay çekiyorlar. Umurlarında değil, maskeleri yok, sosyal mesafe hak getire. Bu sefer de otogara doluşmuşlar. Askerleri, asker adaylarını ocağa, asker ocağına uğurlamak için binlerce kişi dışarılarda kalmışlar. Araçlar birbirinin içine girmiş, trafik kilitlenmiş. Otogarda görüntüler dehşet verici. İğne atsanız yere düşmüyor. Yani asker ocağına o askeri Covid-19'la bezeyerek göndermek için ellerinden geleni yapmışlar yine. Ya bu kadar yazılıyor, bu kadar çiziliyor. Geçenlerde Covid-19 nedeniyle 20 gün yoğun bakımda kalan sunucu Barış kardeşimizin bir beyanı vardı. Dedi ki, eğer orada yaşananları bir anlığına görmüş olsaydınız, entübe edilmeyi bir an görseydiniz, şahit olsaydınız, yoğun bakımdaki dramlardan birazcık haberiniz olsaydı, bırakın dışarıya çıkmayı, burnunuzu camdan dışarı çıkartmazdınız dedi çocuk. Bütün samimiyetiyle. Hani Nasrettin Hoca'nın fıkrasındaki gibi, bana doktor değil damdan düşeni getirin demiş ya hoca. İşte damdan düşenin söylediği. Bir an diyor şahit olsanız o içeride yaşananlara dışarıya adımınızı atmazsınız. Yapmayın, etmeyin.
Hala 1400'lerde yeni vaka sayısı var. Bu yazı böyle geçirirsek eğer kışa halimiz nice olur? Eylül-Ekim'de yeni dalgadan bahsediyorlar. Biz daha yazın ortasında 1500'lerle uğraşırsak nice olur halimiz ya, düşünmüyor musunuz? Hiç aklınıza getirmiyor musunuz ya? 3M alt tarafı. 3M. Maske, mesafe, musluk. Bitti. Başka yapacağınız bir şey yok. Bir de gerekmedikçe dışarıya çıkmayın kardeşim. Gezmeyin azıcık. Daha ne kadar söyleyeceğiz bunları? Bu anonsları daha ne kadar yapacağız bilmiyorum ama şu otogardaki manzara gerçekten beni umutsuzluğa sevk etti. Umarım her şey yoluna girer. Evet, umut fakirin ekmeği. Umut edeceğiz. Umut etmek zorundayız. Umut ettikçe yaşarız. Yarın bugünden daha güzel olur inşallah. Hoşça kalın.